Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars videosuna daha devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün yeni sezon gelmiş arkadaşlar. Gelir gelmez telefon kapalıydı, şarjı sıfırdı. Hemen hızlı şarjını doldurdu. Doldurdum. Yeni sezon gelir gelmez hemen video çekeyim dedim, arkadaşlarıma göstereyim dedim. Gördüğünüz gibi bakın. Bu sezon şöyle kostümler var. Göstereyim hemen şurada. Şöyle bakıyorsunuz. Şöyle bir iki kostüm. Bir de şunlar. Bunlar bas şeyi herhalde. Galiba basın. Yani buz. Yani okunuşu buz da bas karakterinin kostümleri. Burada hemen beş yüz enerji yükü varmış. Severiz. Şöyle enerji yükleri var ya, şunlar. Şunlar. Onlar çok güzel. Ve yani bakın. Şunları çok seviyorum ben. Onlar benim çok işime yarıyor. Şöyle birkaç görev gelmiş. Birlik görev gelmiş. Oh my, güzel. Şimdi arkadaşlar. Ee, girse. Ben Spike açmayacağım. Bunu direkt Melody ile değiştireceğim. Evet, Melody'yi açmak istiyorum. Şöyle değiştir tuşuna bastık. Ve Melody'yi açacağız. Yani inşallah. Sonra teker teker zaten karakterler gelecek. Şöyle yeni sezon gelmiş. Oo, aşama arttırır falan bir şeyler diyor ama. Baştan mı başlıyoruz? Abi be. Ne kötü bir şey lan. Ustalarda olan kişi var ya, şu anda ağlıyordur kesin. Bugün sizlerle birlikte aşamalı kasacağız arkadaşlar. Bir dükkana bakalım. Belki ücretsiz bir şey vardır şimdi. Nereden bileceğiz? Beleş bir şey severiz. Tekliflerde ücretsiz var. Oh shit. Oh my god. Arkadaşlar şuna bakın. Ben yanlışlıkla günlük hediyeyi aldım değil mi? <coughs> Kesinlikle yanlışlıkla günlük hediyeyi aldım. Arkadaşlar ben bu arada iyileştim. Brawl Pass istiyor. Ben onu almayacağım tabii ki de. Yeni rozet, oyuncu rozeti diyor. Acaba bu şey filan mı? Oyuncu simkesi diyeceğim ve oyuncu rozet diyor değil mi? Efsanevi oyuncu rozet. Hemen gelirim ben buradan. Girerim savaşçılara. Tabii ki de takarım. Yani kesinlikle evet.
Abi oraya değil buraya ya. Şaşırdı iyice telefon. Tabii ki de şu Baby Shark düdüğün yerine onu takacağız. Bak çok güzel bir rozet. Şuradan neleri yükseltebiliriz şimdi? Seviyeye gelmemiz lazım buradan. Aynen öyle. Buradan Bibi'yi yükseltiyorum. Kesinlikle Bibi. Evet net. Net Bibi. Arkadaşlar Bibi'ye bunu basmayacağım. Şu anda yıldız gücü almayacağım Bibi'ye. Belki efsane bir star hediyesinden veya başka bir yerden çıkar. Şöyle. Bula kasacağız. Bulun şu şeyini alacağız. Bugün böyle ıvır zıvırlara bakıyoruz işte. Şimdi sonra kaç tane kalmış? sekiz tane oldu değil mi? Bakalım bu sezonun haritaları nasıl? Liderlik şu ana kaç kişi yapmışlar şu ana kadar? Daha yeni başladık oğlum, herkes şeydedir. Bak dedim yani. Kasıyorlardır büyük ihtimalle. Ben de kasmaya başlayayım ki onlara yetişeyim. Hemen yeni sezon sezon diyorum ya. Of sezon. Bu arada arkadaşlar bir gün sonra yirmi bir saat elli dakika sonra şampiyonluk mücadelesi diye bir şey geliyor. Hemen okuyayım ben size bunu. Bakın üstte yazıyor ki Brawl Stars bir şey yazıyordu ama okuyamıyorum onu. Şunu okuyacağım şimdi. on beş zaferlik şampiyonluk mücadelesine hazır ol. Arkadaşlarınla oynayabilirsin. Oynayabilir veya şansını arttırmak için takım arıyorum özelliğini kullanabilirsin. Bu mücadeleye yalnızca yirmi iki saat süre sürecek. Fırsatı kaçırma. Böyle videoda yazı okuyunca heyecanlanıyorum. Nedense bilmiyorum ama. Yani üç gün süre veriyorlarmış arkadaşlar. üç günde diyor. Al ben sana o üç günü verdim. Sen üç günde bu mücadeleyi tamamladın tamamladın. Tamamlamadın geçmiş olsun diyor. Kısaca özetledim yani. Şimdi bu haritada ben ne seçerim? Hemen şöyle. Ne seçsem arkadaşlar ya. Ah be, keşke Dynamike seçseydim. Tüh. <coughs> <coughs> Karşı tarafta Dynamike var mı? Bir var. Oo, iyi bak. Şöyle rozetimizi de basalım. Bu arada arkadaşlar bu rozeti de şey getirmemişler. Ee, efekt getirmemişler. Sonradan getiriyorlar efektleri. Gel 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 gel. Sen bana ne yapabilirsin ki? Kaç vurabiliyorsun en fazla kanki sen? Hoppa, aldık. Çok basit arkadaşlar. Hoppa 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 hop. Ah be. İnşallah onu alabilir. Kanki şurada alırsın onu. Yes adam. Bakalım. yüz yirmi beş nice. Aşama artışı. Okey. Şöyle bir star hediyemiz var. Bir şey çıkmadı. seksen geldi. Bakalım bu neymiş? <coughs> O destansı. Abi. Ama olmuyor derken çok güzel bir şey çıktı. Hemen onu basacağım. Spreylere. Şöyle spreyler var. Abi ama çıkma be. Olmuyor mu çıkması? Nerede kanki o? Ben mi göremiyorum hacı? Nerede ya? Yok. Arkadaşlar geldim. Ee, nişancı diyor. Yani nişancı diyorum ya. Haritanın ismini söylemişim. Çift hesaplaşma açacaktım. Ne yazıyor? Tamam hadi. Ee, çift hesaplaşma açtım. Usta gelecekti yani arkadaşım gelecekti yanıma, çıktı. Neden çıktı bilmiyorum ama maça girdi. Neyse o maçı bitirsin, bize kupa kasalım. Biraz. Bir dahaki tur gelecek o. Şöyle maça giriyoruz arkadaşlar. Şey arkadaşlar, normalde aşamalı kasacaktık. Ee, o şey oldu ya. Aşamalıya basıyorum açılmıyor. Yani oyuncu bulamıyor. Bir saat bekledim, oyuncu bulamadı. Bakın arkadaşlar, rozette taktık ya. Çok iyi gözüküyor. Hemen şu yükü alalım hızlıca. Bakın. Arkadaşlık istedim, kabul etmediler. Ah be. Ölüyoruz şu anda. <laughs> Arkadaşlar çok fena ölüyorum. Bak bak. Kanki yakın mesafede gelin. Hop hop hop. Abi. Vallahi özür dilerim. Ah, çok kötü vuruyorlar. Yeminle çok kötü vuruyorlar.
Uf, search var ya. Geldim arkadaşlar. Arkadaşım geldi. Hemen başlayalım maça. Başladık. <coughs> Arkadaşlar daha deminki maçta ne yenildim ne kazandım. Sıfır kupa aldım. Üçüncü olduk. Bakalım Melody nasıl oynuyormuş arkadaş. Şöyle. Bu arada arkadaşlar kutulara vurunca da e, Melody'nin rotaları geliyormuş. Notaları. Rota diyorum ya, nota. Şu pusu kuruyor kesin ha. Oh shit. Öldük. Kaçması gerek. Kesinlikle. Öldü. Tüh be. Arkadaşlar arkadaşımın gitmesi gerekti. Ee, ben bugünün konusunu size söylemedim. Görev kasacaktık. Ben şimdi hemen şu gördüğünüz görevlerin hepsini yapıp hemen geliyorum. Bak hemen. Arkadaşlar geldim. Şöyle star hediyelerimizi açalım. Bunlar günlük star hediyesi. elli iki kupa gelmiş arkadaşlar. bin yedi yüz tam olarak dokuz seviye ilerledik. Ne yazmış? Ben de Melody ile rahat olurum. Ok. Arkadaşım yazıyor arkadaşlar. Biraz Melody ile kasılacakmış da. Ok. Melody şu an kaç kupa? Merak ediyorum. Var. Melodisi kaç? Ay, cidden rahat olur. Böyle bir kaç kupa kalmış? Hesaplayamıyorum. Şaka yapıyorum arkadaşlar. doksan iki mi kupası kalmış? seksen iki kupası kalmış. seksen iki kupayı da Melody'de rahat kasar. Net on altı bin olurum diyor. Rahat ol on altı bin diyor yani. Ben de Melody'yi açınca çok rahat. İnşallah on bir bin olacağız. Bakalım ödüllerimize şimdi. İnşallah onuncu aşamayı da açmışızdır. Yes. Şimdi şöyle bir başlayalım. Stratejilerini en sona saklayacağım. Şöyle tekrar melodiye. Aa, iki tane aşama kalmış bak şunun için. Melodiye kaç elmas istiyor şu an benden?
Aga be, yüz daha açsak belki açabiliriz Melody'yi. Ben şimdi birazdan görevler yapacağım. Kaç tane stratejimiz var? Okey. Şu on altıya belki gelebilir miyiz? Gelemeyiz herhalde. Deneyeceğiz arkadaşlar, deneyeceğiz. Bakalım. Şunu değiştirebiliyoruz mu acaba? Bir saniye. Şunu değiştiremiyormuşuz. Tamam arkadaşlar, ben hemen bir şunları tamamlayıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar ben görevleri tamamlayacağım demiştim de. Ben elması geçerim ki bakın. Edgar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane karakterim dokuz seviye. Elması, elmastan devam etmek için iki tane karakterimizin dokuz seviye olması lazım. Kitleleri ve Lori'yi dokuz seviye yaparım. Şu anda bin yüz şeye ihtiyacım var. bin yüz tane. Onları da şuralardan buluruz herhalde ya. Değil mi? Bakalım. Şurada var bir tane. Neredeydi o? yirmi kaçtaydı? yirmi dörtte var bir tane. Bir de buralardan bir yerlerden buluruz ya. Bir yerlerden çıkar. Şeylerden, star hediyelerinden falan çıkar. İyi tamam, ben görevleri tamamlayıp hemen geliyorum. Süre az kaldı. Ve Bibi şöyle gördüğünüz gibi yirmi kademe, yani yirmi rütbe. Şöyle on kupamız geldi. bin, bin şeyimiz de gelsin. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. on beş tane star hediyemiz var burada. Hemen şimdi hızlıca onları açacağız. Hemen açtık. elli. Bismillah. Destansı ne geldi? iki yüz altın. Neyse. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bismillah. Hep altın veriyorsun ama hiç hoşuma gitmedi. Bismillah. Bu kadar emeğe yakışmadı bu ama. Full altın verdi ve ben hiç hoşlanmadım. Şurada da altın vardır kesin. Şöyle yüz tane şeyimiz varmış. Bu diyarda. Şunu da alalım son olarak, sonra videoyu kapatacağım. Evet, şöyle şunu da aldık. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bugünlük videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Desteklerseniz sevinirim. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.